Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dörde geçiş yapmamıza saatler kaldı. Acısıyla, tatlısıyla bir seneyi daha devirdik. Belki çok üzüldük, belki çok ağladık, belki çok mutlu olduk. Belki de hayatımıza çok güzel şeyler aktı. Belki de öğrenmemiz gereken birçok şeyi öğrendik. Belki de tekamülümüz hala devam ediyor. Her ne olursa olsun arkadaşlar, hayat her zaman güzel. Yeni yılda beklediklerimizin gerçekleşmesi dileğiyle buraya tabiatı bırakıyorum. Ağaçları, suyu, ovayı, dağı, denizi. Onlar bizim kardeşimiz. Çok canınız sıkılırsa onlarla konuşabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz, dertleşebilirsiniz. Onlara sarılabilirsiniz. Buraya küçük mutlu güneşler koydum. Belki günlerimiz karanlık, belki çok soğuk, belki canımızın acıdığı dönemler. Bir bak bakalım, o güneş seni ısıtabilir. Buraya bir inanç koydum, bir inat koydum. Tut ki unuttun. Tekrar bak. O inat neyse sen osun. Buraya yolun yokuşunu bıraktım. Bildiğim için yokuşu, zorlanırsın nefesin. Unutma. Ciğer kendini en çabuk onaran organ. Vallahi bak aklında bulunsun. Buraya umutlu günler koydum. Şimdilik uzak gibi görünebilir. Ama kim bilir? Birazdan belki uzanıp dokunabilirsin. Bu bir alıntı. Çok hoşuma gitmişti. Ben de sizlerle paylaşmak istedim sevgili arkadaşlar. Süper yedi T V ailesinin bir mensubu olarak iki bin yirmi dört hepimiz için muhteşem bir yıl olsun. Güzelliklerle gelsin. Dili sevgi dili olsun. Barış olsun. Umut olsun. Bolluk bereket olsun. Pozitif olsun. Öyle bir yıl olsun ki tüm geride bıraktığımız acıları bize unuttursun. Güzel bir yıl diliyorum hepimize. Bolluk, bereketin, sağlıkla, ilk başta sağlık tabii ki. Sağlığı, bolluk, bereketin, ihtişamın, kolaylığın, muhteşemliğin ötesinde bir yıl olsun. Hepinize iyi seneler diliyorum sevgili canlar. Yeni senede tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Evrensel sevgiyle kalın sevgili canlar.